Bugün ne kandili biliyor musun sen?
Sonra ana ne?
Ne kandili bugün?
Hmm, unuttum.
Regaib.
Şimdi gayet ne? Ne demek o?
Miraç kandili bugün.
Miraç.
Sen benim kandilimi kutladın mı?
Miraç. Ne?
Kandilimi kutladın mı?
Hangi kandil?
Miraç kandilimi kutladın mı? Kandilim mübarek olsun babacığım dedin mi?
Annem kızım.
Elimi öptün mü?
Öğretmenim zaten az önce.
Hmm, aferin. Namaza niye gelmedin?
Ee, ne ya böyle karanlık maranlık ya.
Hmm. Ama namazdan sonra kek verdiler. Lokum verdiler. Bir dahakine gelir misin?
Aa, benim vallahi.
Tamam.
Bir dahakine geliyor.
Bir dahaki kandilde kandilde ne izlenir? Teşkilat, Z takımı, futbol gecesi. Galatasaray için bereketli bir kandil olmuş. Umarım haftaya yenilir. Kameralı Adam, T R T World, Nefesten Nefese. Tabii ki İbo Show. Başka ne olabilir ki? Her tarafı şov olsa ne olur acaba? Mahkum. Kanal yedi, vay yemin. Sen de mi Kanal yedi? Oğlum. Yargı. Yeşil Yol. Hmm, güzel film. Zeynep Eylül ağlıyor. Ayşegül. T V dört. Kim milyoner olmak ister? Hmm, Survivor Kandil.